Size biraz eğitim hayatımdan bahsedeyim. Normal bir liseden mezun oldum. Bir aile geleneği olarak mezun olduktan sonra üniversiteyi kazanamadıysak bir sene bir işe girip çalışıyorduk. Bir sene çalıştıktan sonra hayatımda ilk kez kurs gibi bir şeye yazıldım. Kurs gibi bir şey dememin sebebi normalde K P S S alanında ün yapmış olmaları. O sene Y G S L S kısmında da kurs açmışlardı. Başarılı oldular mı bilmiyorum ama benim açımdan başarısız bir girişimdi. İşte o sene sınav sistemi değişti. Elimizde sınav ile ilgili hiçbir bilgi ve hiçbir kaynak yoktu. Haliyle o sene istediğim puanı alamadım ve tekrar bir iş bulup çalışmaya başladım. Çalıştığım yer üç harfli bir market zinciriydi. Gerçekten travmatik şeyler yaşadım orada da. Ondan sonra Nisan ayında o iş yerinden çıkıp Haziran ayındaki sınava çalışmaya başladım. İki ay çalışmanın sonucunda İstanbul'da bir devlet üniversitesinde anesteziyi kazandım. Aslında hayalim anestezi okumak değildi, psikoloji okumak istiyordum. Ama nasip olmadı. Bundan sonraki süreçte unvan değişikliği yapmayı planlıyorum. Tabii ki atandıktan sonra. Üniversite hayatımda da çok şey yaşadım. Ee, sınıf <laughs> temsilcisi tarafından zorbalanmam dolayısıyla okulu uzatmak zorunda kaldım. Ve işte bu sene üniversiteyi bitirmiş oldum. Bu sene sınava girip bölümümü lisansa tamamlamayı düşünüyorum. Ardından eğer nasip olursa tekrar sınava girip psikoloji kazanıp unvan değişikliği yapmak istiyorum. Hayallerim arasında var ama yapabilir miyim bilmiyorum. Şu anlık bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz varsa sorabilirsiniz.